Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Ball 4'ün son bölümü mağaraları oynayacağız.
Korkuyorum ama ben.
Korkma oğlum. Bak ben sana güveniyorum. Geçersin burayı da. Ama dikkatli ol.
Kendi niye yuvarlanıyor?
Yukarıdan düştü ya aşağıya.
Ayrıca bunun neyi tehlikeli ki?
Oğlum şeyler çıkan canavarlar daha zordur. Şu an aynı. Aa,
Ne?
bak
Bu diken fırlatıyor.
çivili çivili karakteri varmış.
Artık tehlikeye gitti. Başka bir şeyler var mı acaba? Değil mi?
Bunun Red Ball'u çok daha zordur.
Woo! En zor boss kesin bunundur.
Hı hı.
Aa, batınlar çıkmış. Bak batınlar var. Batın.
Evet.
Buradan nasıl geçeceğim?
Aha.
Şuraya atlamaya çalışacağım. Bismillah.
Hızlı hızlı hızlı. Ay.
Aa, Bismillah.
Aha orada da varmış.
Nasıl bir anda? İkisi de karşıma çıkınca çok korktum.
Ben sonrakini hiç...
Hele ikinci çıkan.
Aa burada yukarıda var oğlum dikenler.
Neyse aralıklar koymuş. Oyunu yapan kişi.
Onun üstüne çarpınca da zıplatıyor ya. O daha da tehlikeli. Sen zıpladığında değil, ona öldürürken bir de aa o
Ha evet. Ne?
2 3 tane.
Ne?
Oğlum birine gözükeceksin, ondan sonra hızlı hızlı kaçacaksın. Kaç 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 kaç.
Bismillah.
Heh, tamam şimdi gidip mavi anahtarı alabiliriz.
Buralar anahtarlıymış.
Evet.
Baba herhalde nasıl biliyor musun?
Hı.
Eskiden buraları birileri gelmiş.
Ha.
Sonra burayı yapmış.
Bunları nasıl? Ha, böyle mi alıyorsun?
Burayı yapmış. Sonra burası kaybolmuş.
Oo.
O yüzden sonra da burası eskimiş. Ne?
Ha, görmedi seni. Bekle bakayım orada. Aha gördü şimdi. Az önce nasıl görmedi seni ya?
Tamam. Böyle yaptım, bekledim, sonra zıpladım ama görmedi.
Evet.
Sarı anahtarı da aldım. Artık gidebiliriz.
Bak kesin şimdi şu bizim kızı şey yapmışlardır. Hapse atmışlardır.
Onun sonunda göreceğiz artık oğlum. Nereden kurtaracağız bakalım.
Boss'u yenip direkt yanımıza da çıkacak değildir herhalde.
Yeşil anahtar oradaydı. Nasıl alacaksın onu?
Mavi anahtar vardı ya burada.
He.
Arabacık beni korur musun? Korudu. Nasıl korudu? Arabayla gideceğim. Araba güzel. <laughs>
<laughs>
Ay.
Diyeceksin diye korkuyorum.
Şu an ben niye dönmüyorum?
Arabayı ittiriyorsun ya.
Arabayı bırakacağım. Bunda mecburum. Çünkü araba oraya sıkışabilir.
Evet, doğru söyledin. Yani burada da araba varmış zaten.
Ah! Evet.
Araba yukarıda mı kaldı? Ha. Araba yukarıda kalırsa sen öbürlerini nasıl alacaksın?
Hem de nasıl oraya gideceğim?
Çok büyük, baksana burası.
Ama
Şimdi arabayla aşağı düşmen lazım oğlum. He.
ben seni ezdim bittin.
Sıkıştır onu.
Buradan nasıl atlayacağım?
Onu oraya arabaya götürünce yetişti bile.
Bismillah. Oo.
Şimdi sarı anahtar.
Neyi tehlikeli? Bir tanecik bundan, bu mu tehlikeli?
<laughs>
Şuradan bir direkt gitmem, bu varmış.
Aa, aşağıda da var. Şimdi yeşil.
Hatırlıyor musun baba Ay Savaşı'ndaki şeyi?
Aa, sarı anahtar da oradaymış.
Ay Savaşı'ndaki şu dönerli komik şey vardı ya, çok güzeldi. Abone!
Oo.
Bunun her yerinde basınlar var.
Hiç durmadan git. Kenarda kal.
Sonu burası.
Tamam. Kurtuldun.
Oğlum gelmeden kaçtık.
Uy.
Bir de şuradan aşağı tepemize düşüyormuş oğlum. O da bir sonraki bölüme geçiyormuş.
Evet.
Olur mu sence buradan? Aha geliyor.
Olabilir, olabilir. Her şey olabilir. Çünkü bura...
Aa. Bence hızlı hızlı git. Git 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 git.
<laughs>
O nasıldı ya? Hepsi birden aşağıya düştü. Hı hı.
Ne?
O, burayı nasıl geçiyorsun? Ha, tamam.
Ama oradan nasıl geçtiğimi gördün mü?
Ora iyiymiş. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş.
Huy.
Ya
Ne?
maviyi almadan üstünden zıp.
Eğer alırsam hem ben aşağı düşerim, düşmezsem de yeşil anahtar kalır. Ama alıp gidersem. <laughs>
<laughs>
O da boş kalmasın, açmak istedim. Yani, uy, neredeyse bana çarpacaktı. Değil mi?
Evet.
Ne? Havari. Tam da üstüne düşüyormuş.
Yukarıda bir tane daha gördüm ben az önce.
Evet vardı. Ben de gördüm şunu. Bir dakika.
Tamam, zıplayın.
Oradan düşerim ben. Buradan çıkar, oradan düşerim diyeceğim.
Hı. Yok, oradan alamıyorum.
Olmuyormuş.
Hem orada şeyler de var. Yıldızlar da var baksana.
Bak diyorum ki onu... Aa!
Aa, canın gitti oğlum.
Ya şuna basmayı unuttum.
Oğlum şey yapma ya. Oğlum düzgün bir şekilde geçsene.
Ya, çok korktum. Aa, bir de daha şu var. Aa!
İki canın gitti oğlum.
Ya bu...
Oğlum düzgünce sen şunu patlat da gidene. Oğlum düzgünce en yukarıdan aşağıya inemiyor musun onda? Şimdi karşıya geçmen lazım.
Şimdi aşağıya inip karşıya geç.
Sarı anahtar oradaydı.
Oo! Nasıl yaptığımı gördün mü?
Hı hı.
Ne?
Evet.
Abo yıldız kaldı ama. Geri dönerek.
Yukarıya çıkabilecek mi?
Şuraya gitsin şu. Of. Of.
O ikisi birden iki tane bir şey varmış orada.
O canavardan.
İkisi de ondan mıydı?
Aha. İki tane şu dişler patlayan
Hmm,
şeyler çıktı. Sesi geldi ya.
tamam.
De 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 de.
O iki tarafta da diken var.
Hem de burada bu var. Çok değişik bak. Şu ortası niye o zaman duvarla kaplı?
Dikkatli atla oradan oğlum.
Oo!
Ha, çok iyi, aferin.
Ne?
Aha, sinirleniyorlar, çabuk çabuk.
Oo!
<laughs>
Bu bölümde hiç yıldız yokmuş. Aa!
Gitti.
Ne?
Ya, bura nasıl şöyle?
Tam da konuşmamızın üstüne bir de bu geldi. Abo, bunlarla çizgi mi alacağım şimdi? Neyse böyle giderim ben de. Ne?
Yukarıdan aşağı geliyor bu sefer.
Bunlar bir kalp falan götürüyordur yani. Onu boş bırakacağım.
Evet. Niye onu da alıp gitseydin?
Birazdan alacağım. Ne? Niye bu düşüyor?
Hadi. Oradaki yıldızlar kaldı.
Bak geri dönüşte. Ne havada zıpladım.
O nasıl oldu oğlum ya? Öyle bir şey mi vardı bunda?
Buranın neyi tehlikeli? Şuradan şuraya atlamak. Ne?
O aşağıdan da geliyor bu sefer.
Ha? Konuşmamızın üstüne bir de şu gelse tam olur. Diyeceğim. Uy! Son anda sıyırdım.
İyi kurtuldun. Zıpla.
Ne? Şurada da bir tane gözüküyor. Görüyor musun? Tepede.
Evet. Şimdi onu çok iyi ayarlaman lazım.
Hı.
Sıktığında çık. Düş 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 düş. Çabuk çabuk.
Planlamam nasıl?
Tamam. Çok iyi ayarladın oğlum.
Tam da dediğin gibi. Bu da buradaymış. Ne?
Tamam oğlum.
Sandığımdan küçükmüş.
Kalbin gidiyordu. Değiyordun neredeyse. Çıktınca arkasından git. Şu da çıksın. Tamam. <laughs> Onu takip ederek.
Ne?
<clears throat>
3 tane anahtar var.
Üçü de üst üste. Nerede anahtarlar? O üç tane.
3. İkisi de 3.
Mavi buradaymış oğlum. Maviyi açtık.
Yeşil.
Yeşille sarı kaldı.
Kesin burada da bak bir tane vardır. Ben derim. Bak bilirim hep.
Aha.
Dedim mi? Dedim mi hep çıkar. Çünkü ezberledim artık. Bir bölümde çıkmazsa sevinirim. Son yeşil kalmış.
Yeşil orada.
Burada.
Evet. Evet. Bak sırayla ayrı ayrı zamanda geliyor oğlum.
Geri dönüşü nasıl olacak buranın?
<laughs>
Oo!
Bir kalple geçtin. Onun başka bir ayarlaması vardır. Yenile de kalbin geri gelsin. Hı hı. <laughs> Çok iyi planladın.
Burayı açmışım. Ne? Nasıl?
Ha, orada kaldı. Oğlum ne yaptın?
Ne?
Ya zıplamayıp beklesen daha iyiydi.
Ya.
Bak ne yap biliyor musun? Zıpla buraya. Ondan sonra buraya kaç.
Ama oraya gelir.
O zaman şu tarafta aynı o dediğimi yap. Sol tarafta diğerine.
Onda doğru diyorsun ama üstünden atlayana kadar sürem olur mu ki?
Üst. Bak şuraya zıpla, bir daha zıplayıp üstünden geç. O bu tarafa doğru gelecek ya.
Tamam. Hı, tamam. Ama korkuyorum.
Heh böyle kaç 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 kaç.
Ama o da geldi.
Tamam, bir tanesini atlattık oğlum. Bu sefer
Onu alıp buraya kaçacağım. Onu
ona görün kaç.
görünüp kaçacağım işte.
Evet.
Oğlum iki canın gene gitti. Çok dikkatli ol, anahtarı alalım.
Bir tane git değdi mi yok olurum.
Yenileyelim mi?
Hayır, o kadar zorluk geçmişken hayatta olmaz.
Tamam. O zaman çok dikkatli ol. Bak iki canın kaldı. Boss'a gelmeden ölmeni istemiyorum.
Bu zorlukla boss'a geliyorum.
Aa, boss'muş zaten.
Ve benim iki canım var.
Tamam, yenile oğlum.
Ne?
Aa, yeniledi.
What? Şu büyüklüğe bak.
Oo. Karşıdan şeyi almam gerekiyor herhalde. O buz atıyor.
Bam! Buz değil, kaya diyelim biz.
Kaya mı? Can. Hep böyle mi bitirmeye çalışacağız bunu?
E o zaman kolaymış.
İki oldu. Üçüncüyü de aldık.
Tepede bekleyeceğim bu sefer.
Oğlum burada çıkıyor.
Ne?
Sen niye orada bekledin ki?
Nasıl?
Şunu alacaksın şimdi. He, altından geçelim. Oğlum ne yapıyorsun?
Ya, üşüdüm.
O şekilde altından geçilir mi? Şimdi.
Ah.
Şimdi yukarıdakini al. 3 canı kalmış.
İki kalbi var.
Şimdi git.
Uy.
Bir kaldı. Heh. İyi, tamam. Bunu da alalım.
Ama neredeyse
Öldürelim onu.
bu kadar kolay mıydı?
Bitti. Bitirdik oğlum.
Ne? Bunlar ne alaka?
He? Ne bitmesi?
Ne?
Aa, kızı unuttuk.
Abo.
Anahtarları toplayacağız. Kaç anahtarla bitiyor? 2 oldu.
Üçle bitsin bari, ne?
Oo. İyi.
Uy.
3 anahtarı da aldık.
Ama o üçünün arasından nasıl kaçtım?
Evet. <laughs> Yeter bu kadar ama çok heyecanlıydı. Bu boss çok zordu oğlum. Kabul et şimdi. Değil mi? O zaman tamam. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ne yapıyorsun? Hadi kapatalım. Bay bay.
55 tane kupa almışız.
Bay bay.
Bay bay. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.